Menüden satışlar, satış irsaliyelerine tıkladıktan sonra açılan ekrandan ekle butonuna tıklayıp yeni bir satış irsaliyesi oluşturabilirsiniz. İrsaliyemizi keseceğimiz müşteriyi seçtik. İşlem tipimiz satış irsaliyesi. İrsaliye numaramızı yazdıktan sonra satırdan stoklarımızı seçiyoruz. Kaydet butonuna tıkladığımız zaman irsaliyemiz kaydedilmiş oluyor. Daha sonra bu irsaliyemizin faturasını keseceğimiz zaman irsaliyemizi seçip düzenle butonuna tıklıyoruz. Açılan ekrandan diğer işlemlere tıkladıktan sonra faturala butonuna tıklıyoruz. İşlem tipini seçiyoruz. Daha sonra satış faturamız oluşmuş oluyor. Kaydet butonuna tıklıyoruz. Böylece irsaliyemizi faturalamış olduk. Dilerseniz bu fatura ile ilgili müşterimizin bakiyesine de bakabiliriz. Düzenle butonuna tıkladım. Oradan açılan pencereden ekstra butonuna tıklayıp açılan ekrandan yirmi Nisan iki bin yirmi iki tarihindeki faturanın kayıtlara geçtiğini görmekteyiz. Dilerseniz ekstra butonuna basarak bu ekrandan cari hesabın ekstresini P D F olarak alabilirsiniz. Faturamıza geri dönüyoruz. C D E A Ş'yi çift tıklayıp alanın yeniden dolmasını sağlıyoruz. Kaydet butonuna tıkladığımızda işlemimiz tamamlanmış olacaktır.